Selamünaleyküm arkadaşlar. Buyurun sucuk yemeğe. Bugün sucuk ekmek yapıyorum. Evde oturuyorduk Hülya. Kayıya gidelim dedi. Mangal yap da yiyelim dedi. Ben de evde yiyelim dedim. Ondan sonra yine de dayanamadım. Hadi sucuk alalım da canım koç çay istiyor dedim. Sucuğuyla çay içmeye geldim.
Anne çorabı suya.
Güzel olur böyle arkadaşlar.
Kaç tane balığın var bakın sayalım.
Bir, iki,
Bir, iki, üç,
Şu iyi pişti.
bir, iki,
dört, beş, altı, yedi,
Aç ekmeğin anne.
üç, dört, altı, beş.
on.
Böyle işte arkadaşlar.
Güzel
Aileyle vakit geçiriyor.
Ha.
Bugün pazar keyfi.
balıklar burada.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Giden.
Videomuzun ikinci kısmından herkese merhaba.
Sallama lan. Döveceğim lan seni.
<laughs> Bir çektik, hemen onu yükleme yapacağım. Bu da ertesi günü inşallah.
<laughs> Ha, yine de duvardan.
Kaç gündür zaten Gökhan'ı fırsat bekliyordum. Gökhan bir yatarsa diyordum hemen bir pikniğe gidelim. Piknikten ziyade aslında şöyle çocuklarla vakit geçirmek.
Ne düğme geldi.
Evde otur otur sıkıldık iyice. Duman da hep bana geliyor. Annem de çağırdık da onlar gelmediler.
Azıcık şu yana çekin sofrayı.
Daha doğrusu annem gelecek ya, sever annem gelir de babam pek şey yapmadı.
Alıp gelelim anneneme de.
Recep ama balıkların düşüyor.
Den.
Sayalım bana. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Şu şekilde arkadaşlar ekmeğimizi. Köz çayımız var.
Tamam.
Köz çayı aslında hesapta yoğurdu da sonradan çıktı o da.
<laughs>
Gökhan gidiyor madem köz çayı da yapalım dedi. Öyle demiş ki ne hepsini hazırladık yani anlayacağınız.
Almadım ben.
Bunun tam sekizde koca yer var.
Bana.
Şuraya bak.
Gel. <laughs> Burası bizim Gaya Gölü arkadaşlar. Burası piknik alanı. Bu yana gelecek oralara gitme anne. Diğer tarafta da var güzel yerler.
Burayı normalde normalde piknik alanı yapacaklardı.
İşte
Kaldı.
faaliyet yok. Aslında burası çok güzel bir piknik alanı olur. Suyumuz burada bol. Her şeyimiz var, nasıl olur.
Burayı niye yapmadılar anne?
İnşallah dur bakalım yapalım. Şunu da düzün mü şunu da?
Anne.
Düz.
Getir de düzün, belki doymazsanız yersiniz.
Çek şunları da.
Getir.
Açtın ya.
Açtım. İyi pişmezse iyi olmuyor. Çiğ çiğ. Dur anneciğim sana mamak vereceğim ben. Otur.
Ben ama bitti bitti.
Acıktın mı sen? Bitmedi anneciğim, az bir şey var. Acıktın mı?
Bitti.
Ne? Hayır, annem var.
Cıttın mı diyor.
Acıktım diyor.
Acıktın mı lan?
Anne. E o zaman o o ben de dedim de olur.
Annem. Anne. Boş babana da yapsın.
Anne.
Hı.
Bakalım.
Anne.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Çayımızı içeceğiz.
Dedim olur.
Cıcıklar gitmiş biliyor musun?
Benim, benim dedim olur.
Gigabaytlık diyordu ki. Video sen kendin videoya bakıyorsun bir saattir.
Onlar bir...
Ondan da gider.
Ben adım mı?
Kapadın mı?
Burada yüklensin de öyle.
Dedim anne.
Açma anneciğim, açma dur.
Anne sende de şans yok.
Şans zaten bende olsa Arkadaşlar tam videoyu açıyorum. Şuraya piknik yapmaya, piknik yapmaya gelmiş arkadaşlar. Ne oluyor? Dur! Çay suyu harcama geç. Müzik açıyorlar.
Çıkın mı?
Evet.
Ne?
Yine geliyor müzikli araba. Of. Yandık. Kapat.
Bozulmuş ya.
Yavaş getir.
Anne bu ölmemiş.
Yavaş.
Ölmemiş bu ölmemiş.
Babu.
Ben senin olsam uzatırım.
Hadi bir say bakalım kaç tane.
Bir, iki, üç, üç tane
Uzattırmıyorsunuz.
Ama böyle patak
balıklar.
Abu.
uzatılmaz ki.
Anne suratlarım var.
Tamam hadi balıkları suya dök gel. Yürü balıkları suya dök gel.
Ya ben uzatacağım.
Bir de su öldürdüm balıkları.
Şuraya kadar falan. Onu hani şöyle önlerine atıyorlar ya, şöyle yapıyorlar.
Annelerinin yanına gideceklermiş, yürü. O yandan şöyle geç şöyle.
Böyle alıp mi atacağım?
Yok. Hani şöyle yapıyorlar ya.
Yok da geliyorum.
He.
Böyle yapacağım da.
Niye uzamış ama sen?
Anne, anne, anne
Kenarlarını uzayacağını benim gibi tüm uzatsan da uzat.
Dikkatli ol, İsmail onun yanına bir var.
güzel.
O da düşecek.
Ne diyor o da?
Hı?
Nereye gidiyorsun?
Suya bir dök geliyor annelerinin yanına diyorum ya, ona gidiyor.
Anne.
Dök oraya, dök oraya.
Gel şuraya döküverelim. Cıvıt diye. Gel. Dök bağım hadi. Ben seni tutacağım.
Video yüklenmiş mi?
Ha, benim sana.
Anne, anne.
Annem. Hı?
Şarjın beş bitti bittim diyor.
Anne,
<laughs> Anne siz üçü orada tuttuk.
Niye çay iyi olmuş lan?
İyi mi?
Annesi orada olur.
anne,
Anne. Anne.
İyi güzel, eline sağlık.
Babam, anne babam da söyledi.
Güzel olmuş.
Saçımı uzatıyorum gayrı.
Hiç uzat hemen. Öyle. Anapla geldiniz mi buraya gelelim.
anne,
Buradan anaplama bildirin. Gel buraya gel.
Gittiydi vallahi ileğinin suya.
Saç getirelim, bir de börek yap şey yapalım, hamur yoğuralım abla. Burada nasıl güzel olur.
Nasıl burada?
Bir, yan, bir yandan edelim, bir yandan pişirelim.
Burada.
Gökhan da köz çayı.
Yiyelim.
<laughs> Niye burada nasıl iyi olur?
Biz de şurada balık tutar.
Hep yapıyorlar ki.
He. Niye oğlum sadece şuraya kursak. Yine Bahar yengenle ben açarız. Analam da pişirir.
Hep tam ne zaman geliyor?
Baban da çay demle.
İyi.
Hı?
Hep abi.
Refik abim bilmiyorum ki, benim haberim yok onun ne zaman geldiğinde. Gel annem bu yana gel. İleyenimizi getir.
anne,
Annem.
duvarım mı?
Yok.
Güzel.
Desem veririm.
Hadi. Başla.
Hadi.
Yok ben de yatırmayacağım o zaman.
İkiniz de birbirinize inemezsiniz. Çukura koymuşsun kobileğini, o yüzden kalkmıyor. Hani iğnemedi annemi. Bak. Eyle bak.
Hadi bakalım.
Nereden?
Benden görünüyor değil mi?
Görünüyor, görünüyor.
Arkaya darasın acayip yakışır.
Keşke gelirken de böyle yapsaydım.
Arkadaşlar pikniğimizi bitirdik. Evimize doğru gidiyor. İkinci videomuzu pek çekemedik de. Yanımızdaki arkadaşlar müzik açtı arabadan. Telif gelir diye çekemedim. Şöyle Recep'i öne attık.
Abla olmuş mu? O saç olmuş mu hani böyle yapıyor?
Senin telefonu uzaklaştırmıyor mu Kurza? Kurzarı arkaya, babasının arkaya attı.
Baba ben bu aynaları ayağımda koyduğuna göre kim değiştirir?
İsmail de benim önümde oturuyor. Şöyle kaygolümüzü tekrardan sizlere çekelim arkadaşlar.
Ana şu oradan giriliyor şuraya.
Orada mektep
E gittik ya. Anne oradan dönerken dik çek.
Nerede?
Şöyle giderken.
Çekemem ki ben, mecbur şey çekmem lazım.
Buralarda su var mıydı anne eskiden?
Tabii canım. Buralarda daha çok su var bence.
Şuralarda bile.
Oraya sulandı gibi oldu.
Burada yok.
İyi oldu.
Yine biraz çekmiş. Var
Açmışlar bu yan ağaçlar almışlar.
Ee bak hele. Buralarda su yoktu.
Hep şarapçılar. Ağaçlar da
Mecbur sallanıyorum, oturdayım, ne yapayım?
Ya.
Burada bizim mekan.
Nere? Buraya mı geliyorsunuz siz pikniğe? Aslında burası, burada güzel. Sessiz olacak.
Arabadan iniyor, gidiyor, gidiyor. Tabii sonra ağaçlar hep kesmişler. Çok gölge hep kesmişler.
Aman adam.
Burada güzel, şu mantar olduğu yerde güzel. Mantar topluyorduk ne?
Burayı çek tamam mı?
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Buraya çay koymuş, balık tutuyor.
Hem köz çayı hem balık tutuyorlar.